Evet, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Miraç Kundurak ayakkabı katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda çok değerli sevdiğim bir abimiz var. Kimdir, nerelidir? Biraz sonra kendisine mikrofonu tutacağız. Kendisine bir hoş geldin diyeceğiz. Ve kendisinden dinleyeceğiz nereli olduğunu, ne iş yaptığını. Şu anda da çekimimizi yapan arkadaşımız Mehmet Kişmir kamera çekimini yapıyor. Evet, bir hoş geldin diyelim. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Şu anda yayında Miraç TV'desin.
Evet.
Seni bir tanıyalım izleyenler açısından. Şöyle geliyorsun. Kameraya da böyle bakarak.
Ben Aksaray Armutlu köyündenim.
Evet.
996'da geldim buraya, İstanbul'a. Yaylaya geldik. Ha gündür bugündür. Yaylada iş yerimde işte burada Habib'de çalışıyorum.
İsim soy isim ne?
İsmim Mehmet, soy ismim Şahin.
Ve Şahin, memleket Aksaray, Niğde Aksaray.
Aksaray. Niye Aksaray?
Niğde Aksaray.
68.
Aksaray'da, Niğde'de doğdun.
Tabii canım öyle Niğde'di. Niğde'den Aksaray'a. Ha, tabii canım orada orada.
Orada doğdun. Yaş kaç?
Yaşım 57 yaşında. 58 yaşa girdik şimdi.
57. Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Amin cümlemiz.
Şimdi Mehmet abi, yenge sağ, Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Sağ ol. Amin cümlemize beraber.
Herkese soruyoruz tabii.
Evet.
Sana da soralım. Evliliğiniz nasıl oldu? Sevdalıkla mı, kaçırma mı, yoksa görücü usulü mü?
Yok bizimki aniden oldu. Ben birine nişanlıydım.
Evet.
Bir sene nişanlıydık. Düğünümüz olacaktı. Orası uzun hikaye. Bizim işte
Hatun biliyor mu başkasıyla nişanlı olduğunu?
yok bilmiyordu. O sonra öğrendi o.
Ha, sonra şimdi yayında söylüyorsun.
Yani sonra öğrendi. Tabii yok yok. Sonra da öğrendi.
Dinleyip de üzülmesin yani. Demesin ki.
Aradan yıllar geçti. Yok olsa ne olacak ki?
Evet. Ha, olur da o şekil öyle şeyler olur yani.
He. Ondan işte biz ayrıldık. Düğünümüz olacaktı. Hep eşya meşya aldık. Ondan baktık olmadı.
Evet bak.
Sene 989'daydı.
Evet.
Ondan sonra oradan biz de gittik işte bir aracılıkla işte kız ararken bunu bulduk.
Hemen ver yaz böyle iki ay içinde.
Yerde arkan köyde bulduk he. Tabii canım zaten 2 ay içinde oldu hepsi. 2 ay içinde oldu.
O zaman yakışıklıydın değil mi?
Tabii o zaman genciydik tabii.
Gençtin.
Gençliğinden kız tabii.
Şimdi gene yakışıklısın da <laughs> biraz yaşlandın.
Şimdi modern. Şimdi tedaviden kalkıyorsun sen.
Evet, çayını iç, afiyet olsun. Çayını iç, hemen sohbetimize başlayalım.
Sağ ol.
Yok, bir yudum al, gene koy oraya.
Evet şöyle.
Bir yudum hemen iç. Afiyet olsun. İkram biliyorsun, ikram güzeldir.
Evet.
Bizim mekana gelip de çay içmezden.
Evet tabii tabii. Canım sen çayını içmesek olmaz. Şifalı çay.
<laughs>
Şifayı burada buluyoruz. <laughs>
Evet, evet, kameraman gülüyor.
Tabii.
Şimdi Mehmet abi, kaç çocuk vardı?
Hı. Benim 4 tane çocuk var. 3 oğlan bir kızımız var.
Allah bağışlasın.
Üçü evlendi. İşte bir tane var. İşte o da bekar da evlenecek Allah. Ha, hayırlısı.
Hayırlısıyla o da evlenir.
İnşallah inşallah.
O da evlenir. Şimdi yengeyle hiç böyle tartışmanız oldu mu? Kavganız, gürültünüz.
Ya ben yok evvelden ki gençti o da şimdi de ona bu nasıl ne oluyor yaşta ya akşam.
Sen gerçi uysal insansın da. Şimdi yok değil mi?
Gari biz.
Evet.
Diyoruz Allah'a şükür.
Şimdi Allah uzun hayırlı ömürler versin sana, hanıma.
Amin.
Çünkü insanlar birbirini sevecek, sayacak.
Tabii tabii.
Kadın olsun, erkek olsun. Onun için ölüm var. Allah gecinden.
Tabii.
Hanımın ölmesi veyahut da sen gel ki beyler öldüğü zaman hanımlar bir yere sığabiliyor ama erkekler öyle değil.
Öyle değil tabii. Gene ikisi de olmasın. İkisinde de zor olur tabii.
İkisi de.
Hele bu devirde çok zor.
Hayırlı hayırlı niyetler.
Hayır ha. İnsan Cenab-ı Allah hayırlı ölümler nasip etsin.
Evet. Şimdi Mehmet abi evlisin. Çocukların
Tabii.
5 tane mi dedin?
Yok 4 tane. 3 oğlan bir kız işte.
4 tane.
Buraya ev yaptırdık işte yaylaya.
3 olan bir kız. İyi maşallah.
Arsa aldık, ev yaptırdık şimdi.
Maşallah. Ama evi yaptın.
3 katlı.
Bir dedin ki evi yaparsam sana bir güzel yemek yedireceğim, tatlı yedireceğim. Daha hiç öyle bir şey görmedik yani. Ha?
Ya yeriz daha yaşımız geç.
Daha genç.
<laughs> Bakalım abi yeriz her bir gün.
Ne zaman yeriz onu bilelim de.
İnce söz vermeyeyim de.
Fazla geç olmasın. Bakarsın o kadar yaşayamazdık yani.
Tabii canım belki daha ölüm ölü değil mi?
Tabii.
Helvayla beraber yeriz ha.
<laughs>
<laughs> Helvayla da beraber yeriz.
Beraber. Evet, evet. O işin esprisi tabii ya.
Tabii tabii.
Güle güle Allah oturmayı nasip etsin.
Amin cümlemize beraber.
Bayağı zorluklar çektin.
Çok zor olacak. Daha hala çekiyor yani.
Çok, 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 çok olsun.
Evet.
Bu tazı tuzu bir yani o olmayan da var.
Şükür Allah'a, şükür Allah'a. Canım. Tabii.
Ne yapıyorsun? Memlekete gidiyor musun?
Memlekete geçen sene gittim de bu sene bilmem gideriz. Nasip tek gelirse gidiyor, tek gelmezse belki zor.
Evet.
Evet.
Şimdi şu anda bulunduğumuz yer biliyorsun Miraç Kundur Ayakkabı Hastanesi.
Evet biliyorum. He, hastanesi.
<laughs> Hastane. O konuda bir görüş alayım senden.
Ya hastaneye geliyor işte ayakkabımız işte. Sağ ol, Allah razı olsun. Yıllardır tanıyorum. Ben en azından 8-9 senedir de seni tanıyorum.
Memnun musun ya?
Memnunum Allah'a şükür memnunum. Şimdi
Ama gerçekten yayında da bunu söylemek istiyorum.
evet.
Borcuna da dört dörtlük sağlam bir kişisin.
Ben sağlığım abi. Ben senden kuruş da alsam, 5 kuruş da alsam, ben eğer önce de alacağım diyorsam onu veririm ben. 3 günde, 5 günde de onu veririm ben.
Ama bir ara 5 kuruş aldın, 4 kuruş verdin bana. Nasıl oldu?
O <laughs> geçme payı verdik. <laughs>
<laughs> Yok, 5 kuruş aldın benden, 4 kuruş verdin yani.
Ha o 4 kuruş. Ha bir kuruş daha boş güzel.
<laughs> Yok, onu espri yapıyoruz.
<laughs> Anladım, biliyorum.
Yok gerçekten yani ama de bana dükkanı ver, dükkanı da veririm sana. Çünkü ne zaman
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ olasın.
bunlar güzel şeylerdir yani, tamam mı?
Evet tabii. İtibat abi, itibarın sahibi ol. Ha, itibarın olacak.
Eski babalarımız, dedelerimiz böyle borcuna sağlamlar.
Tabii. Böyle olsun.
Söz verdikleri zaman sözünü yerine getirirler.
Tabii. Benim babam rahmetli öyleydi. Sözünün adamıydı.
Öyle değil mi?
Tabii.
Mehmet abi, seni dünyanın her yerinde izliyorlar.
Evet.
Kızın nerede evli?
Benim memlekette tabii benim bacanağımın yanında tabii.
Memlekette. İnşallah seni izleyecek. Ne söylüyorsun kızına, ailene, çocuklarına?
Vallahi onlara sağlık, sıhhat, mutlu günler diliyor. Biz rahatız. Çoluk çocuk burada iyiyiz.
Şunu demek istiyor musun? Yani Anneniz babanız sağ iken kıymetini bilin, duasını alın.
Tabii tabii.
Ben bugün varım, yarın yoğum.
Ha, tabii. Zaten insan böyle bir yaşa gelmeyince ananın babanın kıymetini bilmiyor zaten. İş, o zaman da iyi vakt yok mu işten geçiyor yani. Bir tabii o aşamadan biz de geçtik şimdi.
Öyle değil mi? Şimdi bu yayını yapıyoruz. Bu arşivlerde kalacak.
Evet.
30 sene, 50 sene geçse de Mehmet abimizi yeni gelecek, dünyaya gelecek torunları izleyecek.
Evet.
Dedesini görmüş olacak. Böyle bir çekim yapıyor. Onun için demek istiyorsun ki sağlığında anne babanın duasını alın, kıymetini bilin.
Tabii. Tabii duasını alacağız. Ha, duasını alacağız.
Evet.
Tabii.
Son olarak seni dünyanın her yerinde izliyorlar tabii.
Evet.
Her yerde tanıdıklarım var, yeğenlerim var, torunlarım var.
Vardı eşimin dostu çok, eşimin dostum çok.
Şimdi seni görüp de izleyecekler, seni yıllardan beri görmediğin arkadaşlar görecekler.
Tabii canım.
Onlara ne söylemek istiyorsun?
Bunlara gençliğinde sağlığın kıymetini iyi bilsinler.
Evet.
Ondan sonra büyüklerine saygı, güçlerine sevgi. Kötülükten hiçbir şey gelmez, ele geçmez. En iyisi iyilik. Ne yaparsan yap iyilik olacak. Öteki adam sayesinde ne yaparsa yapsın. Ama sen iyiliğine şaşmayacağız.
Evet.
Bu kadar basit.
Allah razı olsun.
Ha.
Biz de senin aracılığıyla herkese selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Amin. Ben de selam diyorum bütün tanıyanlara, eşimize, dostumuza, bizi tanıyanlara hepsi sevgiler, selamlar.
Sana güzel, evet. Mehmet abi, daha önce yayına katıldın mı canlı çekim yayınlarında?
Hı. Yok, katılmadım hiç.
Gayet güzel konuştun.
Güzel konuşuyorsun. Ha.
Çünkü yani bazen çok heyecanlanıyor.
Senin bazı kameramanlığın yaptık ama böyle konuşmadık.
Evet, o kameraman olmadığı zaman sana tarif ediyoruz böyle burada olan dostlara, değerli dostlara çeksin diye.
Kameramanlığını yaptık. Çekim yaptın senden de. He. Tabii. Tabii tabii aynen. He.
Sana güzel hediyelerimiz var.
Aynen öyle.
Sen bugün şanslısın.
Tabii canım. Öyle mi?
Mübarek günde çekimini yaptık.
Evet, bugün cuma ya, bugün cuma.
Cuma günü. Cuma günü. Sana önce biliyorsun biz sanatla uğraşıyoruz.
Evet.
Yeni çıkarmış olduğum güzel bir ilahi CD'si kameraman çekiyorsun. Gelin Allah diyelim, kalpten pası silelim. Bir de sordum sarı çiçeğe. İki eser var orada. Böyle müşterilerimize olsun, yayın yaptığımız dostlara armağan ediyoruz.
Evet.
Böyle kemanca memanca sana kasetini vermiyorum. Bu en güzeli.
Tabi bunu be kemence işi biz horon tepemeyiz nerede biz ne horon anlamaz yok.
Evet. <laughs> Sen oynarsın. Evet, sana bunu araban varsa arabana koy.
Ha, ilahi desen onu kafamı batarlar.
Geçen şimdi adama verdim. Adam dedi ki ya benim böyle CD'm yok dedi.
Hı.
Ben onu nasıl izleyeceğim bir şey dedim. Şimdi bir de o CD alamam sana dedim yani.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Evet. Şimdi onu bir de Mehmet abi yaş 57 mi?
Ya. Ha 57, 58'e girdik işte.
Şimdi biz biliyorsun biz anlaşma sponsorumuz hastane var. Bizim logomuz var, orada gidiyorsun.
Evet.
10 yaş gençleşiyorsun. Tepeden tırnağa kadar, tepeden tırnağa kadar sen artık gençleşiyorsun.
Ben zaten gencim zaten ya ben. Evet.
Hiçbir arıza yok ama 10 yaş gençleşmek. Şimdi nedir?
Motor takımı sağlam.
Cilt bakımı bütün, anlıyor musun? Her konuda kontrolden geçiyorsun.
Tabii. Kaporta bir eski meski motor sağlam.
Evet. Hiçbir ücret ödemiyorsun.
<laughs> Evet.
Zaten yayından sonra sana söyleyeceğim. Adres de yazıyor.
Tamam. Tamam.
Şimdi bir de seni Kaplıca'ya gönderelim. Güzel bir kardeşimiz Hasan Koç.
Terkos göllerini gönderme şuraya pirinçleyene belli olmaz.
Evet. Hasan Koç kardeşimiz sağ olsun bize Sponsor oldu.
İyi.
Dedi ki benim de bir çamsaklısı çaban orman olsun dedi.
Evet.
Bizim de bir katkımız olsun. Afyon termal tesislerine gidiyorsun. Güzel orada bir hafta tatil yapıyorsun.
Oo.
İş yerinden izin alırsın.
Çamura da giriyor orada. Tamam, çamura da girer orada.
Evet, iş yerine izin alıyorsun.
Tabii.
Güzel. Mehmet'e de zaten onu göndermiştik. Yine bir daha göndereceğiz onu.
Tamam.
Şimdi bir de bunun miktarını söylemiyoruz.
Ha.
Burada bir hediye çekimiz var.
Tamam.
Bunu çekiyorsun.
Tamam.
Alışveriş yapıyorsun.
Tamam.
Bir katkı olursa ben teşekkür ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ettik efendim bu kadar. Tabii.
Daha sana dur bir de sana güzel bir çiçek. Çiçekler solar ama sen solma.
Bu çiçeğin gene de he dursun ha.
Evet, sen solma.
He.
Mehmet abicim teşekkür ediyoruz. Şöyle elini alalım. Oraya <laughs> düşürme. Allah sana uzun hayırlı ömürler versin.
Amin cümlemiz abi sağ ol, Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Sağ olasın.
Kameramana kadar Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Kameramana da teşekkür ediyoruz. Bir yakışıklı el sallıyorsun. Kameramana işlem alıyorsun.
Sağ ol.